Selam. Görkem Karaaslan yerinde durmuyordu. Tekrardan korku videoları izliyordu. Aa, belim. Ama eğlenceye devam. Oh, her neyse. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Görkem Karaaslan. Bugün sizlerle birlikte aşırı korkunç videolar izleyeceğiz yine. Korku videolarını çok fazla seviyorsunuz. Evet, ben de seviyorum. Çünkü izleniyor.
Bitch better have my money. Y'all should know.
Şaka şaka, normal hayatta da korku videoları, korku filmleri izlerim. Çünkü korkuyu severim. Evet arkadaşlar, daha fazla korku videoları istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Her neyse, hazır mıyız gençler? Şimdi kulaklıkları takın. Tek izlemeyin bence. Çünkü aşırı korkunç videolar. Hani ben korkuya alıştığım için tek izliyorum. Umarım korkmam. Çünkü ne olacağına dair hiçbir fikrim yok. Allah'ım ya. Bismillahirrahmanirrahim diyerek videomuzu izleyelim. Evet, ben iki kulaklık takamayacağım, vazgeçtim. Evet, bu videoda ne oluyor? Bir merdiveni merdiveni çekiyor. Ananı satayım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bir şey yürüyor. Bir şey, bir şey çıkmasın. Gitti. Bu yüzde yüz fake. Ama nasıl fake ya? Her neyse her neyse devam edelim. What? Kapıdan şeytanimsi bir gülüş çıkıyor. Bir daha izleyelim. <laughs> Oğlum bu nasıl bir bu nasıl bir imkan, bu nasıl bir şey, bu nasıl bir kapı, içine cin kaçmış kapının, Allah belanı. Evet, bir diğer videomuz. Bakın bir şey diyeyim mi? Bunun altından çok korkunç bir şey çıkacak. Bakın hazırlanın. Ben size diyorum bence. Ananı s- <laughs> Ya yeter ya. Bu neymiş? Ya niye bir insan boş bir odayı çeker? Oha. Oha. Ebesinin... Yuh, bu nasıl olabiliyor? Ulan ben de şimdi sizlerle birlikte izlediğim için ben de şaşırıyorum. Bu ne? Bu nasıl bir göz kırpma? Bu nasıl bir göz kırpma? Her neyse devam edelim. Aha, bir daha açtı. <laughs> Ya bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Banyoda uzaylı mı gördün?
Heh, al işte. Adamın arkasından bir şey geçiyor.
Acaba de pasar ahorita una niña corriendo.
Hep fake bunlar, fake. Evet, altıma sıçıyorum, şaka yaptım. Bak, bak nasıl geçiyor bak. Bak bak. Ben gece nasıl uyuyacağım? Allah belanı vermesin. Bu ne oğlum? Evet arkadaşlar, an itibariyle gece uyuyamayacağız. Niye öyle bir müzik verdin? O kim? O kim abi? Bir de again diyor. Yine mi göstereceksin? Yeter, gördük işte. Burada ya. Ya bak, küfür etmek istemiyorum ya. Bu arada siz arkamda bir şey görürseniz söyleyin. Bu çıkan şeyler de gölge ha. Yani benim gölgem. Önde ışık var ya, o yüzden. Her neyse, devam edelim.
You know what? Whatever. We'll get her after.
Onları
Oh my God, let's get out of here.
sesten korktum. Ne oldu orada abi?
What the hell?
O ne lan?
She got pulled somewhere.
Bir, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bakın bir şey yakaladım. İyi izleyin. Bakın tekrarını gösterecek ya.
She got pulled somewhere.
Kurgu ile ağzı açılmış. Ağzına iyi bakın. Sizin yapacağınız montajın a- Evet, sansür at buraları Görkem. Her neyse, devam ediyoruz, evet. Korkmak yok. Gördüğünüz gibi bu bir kurguydu. Diğer videolar hakkında bir düşüncem yok ama bu kurguydu. Ananı satayım. Evet, böyle videolardan altımız ananı mesela yani. Şimdi bir anda sesi verirsen altımıza sıçarız orada. Bu ne ya? Oh, korkuyorum. Lan yine mi? Bakın bir anda çıktı ya. Eğer kulaklığımın sesi full olsaydı korkardım. Ama korkmadım. <laughs> Bu ne lan? Ananız. Ey! O nasıl göz lan?
Allah belanızı ya. Bu ne ya? Orada bir şey var lan. Oğlum korku videosu izliyoruz biz. Süpermen'in ne işi var orada? Heh, bu ne mesela yani? Adam kapıyı kapatıyor. Ya yine mi ya? Bir şey gördünüz yine mi ya? Ağlayacağım ama ya. Again and slow. Heh. Daha çok gözümüze sokacaklar. Ya arkadaşlar. Bakın evde yürüyemiyorum rahat rahat. Evde rahat rahat yürüyemiyorum. Bir de ben çok fazla evde tek kalan bir insanım. Yani evet, ses stüdyosu. Aha. Işıklar kapandı. Sağdan bir şey geçti. Belki diğer bir insan. Yani nereden biliyorsunuz? Bunda ne olacak? Abicim. Bakın gece uyuyamayacağız. Ben böyle korkmadım hayatımda ya. A- al. Konuşamıyorum bak korkudan. Bu ne ya? Bak ezan okunuyor. Tabii siz duyamazsınız ama her yer kapalı çünkü. Allah'ım. Lütfen şu videoyu sağ salim kapatayım. Bu ne mesela? Ne çıkacak buradan? Bir anda bir şey çıkmasın. Lütfen. Ananı satayım, o ne lan? Bir şey koşuyor lan üstüne.
Pero cómo mierda puede ser que no haya nada. Ay.
Oğlum var ya, bir anda bir şey çıkacakmış.
Tercera vez.
Ya o ne ya? Vallahi korkuyorum. Bu ne?
Tercera vez.
Evet. O kapıdan bir şey çıkma çıkmazsa iyidir diyecektim. Ama kapı açıldı. Yani böyle şeyler de arkadaşlar bir anda bir şey çıkıyor, tamam mı? Bu ne ya? Nerede bu? Neresi burası? Üf.
<laughs> Daha kaç tane video var? Kaç tane video var? Video sahibi. Altımıza sıçmamızı mı istiyorsun? Bu ne mesela?
This is my mummy's room. This is downstairs.
Lan burada kötü bir şey çıkacak.
This is
Burada kötü bir şey çıkacak. Allah belanı versin.
Oh my god.
Kalbim. Oh, bitti. İnanamıyorum. Altıma sıçtım, ben gidiyorum ışığı açma. Sizi alkışlıyorum. Neden mi? Beni gerdiniz. Bir anda çıkan şeyler fazla olmadı ama artık gece uyandığımızda, su içmeye gittiğimizde mutfağa veya lavaboya gittiğimizde bir tırsarak gideceğiz yani. Evet. Her neyse. Evet, dalga geçiyorum arkadaşlar. Sakın ola korkmayın. Bunlar gerçek değilmiş gibi düşünün. Gerçi gerçek mi değil mi onu bilemiyoruz ama bir tanesinin ifşasını verdim. O yüzden korkmanıza gerek yok. Bu video eğlence amaçlıdır. Umarım beğenmişsinizdir. Yandaki videolarıma tıklayarak önceki videolarıma gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir su içeyim, korktum. O kadar. Siz de su için. Hadi tıklayın, ben gidiyorum. Altıma sıçtım.